Merhabalar arkadaşlar. Bugün Subway Surfers oynuyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve başlayalım. Alalım şunu. Tamamdır. 30 arkadaşlar, bugün sol üstte yazıyor 35.000 yüksek puan diyor. Onu alayım, geçmeye çalışacağım. Bu arada ben adımı da değiştirebiliyormuşum. Adımı gireyim. Şey yapacağım. M S T F 949. M S T F şey yapayım. Olmuyor ya, neden? Mesela M S T F E R Z. Evet arkadaşlar, başladık. Paraları alalım. Bol bol kaldı. Gidiyoruz arkadaşlar. Son andayız.
Evet arkadaşlar, alamadık ya. Sustum ben şu anda. Çok tehlikeli şeyler yapmışız. Hoppa! Oo arkadaşlar, gidiyordu. Çok kötü, çok kötü. Ah! Ah! Arkadaşlar, çok fazla zorlaştı şu anda oyun. Ben şöyle biraz ilerleyek rahatça. Abo abo, çok zor, çok zor. Hiçbir şey yapamadım arkadaşlar. Neyse.
Türkiye Petrollerinde uzaktan iş.
Devam edelim.
Günde sadece bir saat.
Arkadaşlar, çok güzel ilerledim ama olmadı ya.
Deneyimsizler için uygun. 38 bin Türk lirasına kadar gelir. Pozisyon uygulamada.
Şimdi arkadaşlar, rekoru kırmaya deneyeceğim. 28.000 yapmışız, şey kalmış rekora ya. Şöyle ilerleyek biraz ya. Paramız var mı? O var. Başka da alamıyoruz. Şu ikisini de alamıyoruz. Ama bayağı ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ha, ileride başlıyoruz şu anda oyuna. Bakın arkadaşlar, şu anda 12.000'deyiz. Ve şu anda bot aldım. O neden öyle yaptım? Oh!
Ah! Oh! Arkadaşlar aşırı zorlu. Kolay gibi görünüyor olabilir de aşırı zor. Aa, eğilecektim ama olmadı erken. Geç oldu biraz. 22.000. Şöyle bir 10.000'lere geleyim. Şey yapacağım arkadaşlar. Hoverboard. Bir tane daha şey oluyor zaten. Çarpınca. 10.000'leri biraz geçeyim. Bu arada arkadaşlar ilk defa kendim edit yaptığım için şu anda editlerim biraz kötü oluyor ama. Ama gittikçe kendimi geliştireceğim arkadaşlar. Şu anda 5000'deyiz. Hep aynı yerden tren geliyor. Şunu aldık. Hop gibi. Hemen şunu alalım. Hop hop. Asal. Hogwarts. 16.000'e geldik şu anda arkadaşlar. Şu anda bayağı bir ilerledim. Arkadaşlar çok fena zor. Şimdi yeni bir tane Hoverboard açacağım. Bitti mi? Birazcık geçince herhalde.
Tamam, açtık. Arkadaşlar, bu sefer rekorumu geçeceğim. Hoppa. Şu anda şey hoverboard boşa gitti ama olsun. Daha bir tane daha var. Daha yarısı da var. Ve 28.000. Ah! Ah! Tam hoverboard. Hoverboard. Bunu diyorum arkadaşlar. İşte. Hayır. Hoverboard. O bottan dolayı herhalde. Ya tam hoverboard yapmıştım. Ve şu anda hoverboard bitti. Ama rekorumu da kırıyorum. Şu anda hiç paraya bakmıyorum. Ve rekor arkadaşlar. Arkadaşlar, rekor kırdım. 36.000. Yes be. Yes be. Evet, işte bu. Arkadaşlar, videom bu kadar olsun. Benim için şu anda çok büyük bir başarı bu. Görüşürüz arkadaşlar.